Agalar, videoya başlamadan öncesinde Kick'te canlı yayındayım. İzlemek isteyenler olursa linkim açıklamalar kısmında ve aşağıda gözükecek. Hepinizi bekliyorum. Videoya geçelim.
Aha dur dur. İndirdim bak. Maçı izleyeceğim bak.
Aç ekran.
Aç ekran.
Maçı izle.
Hadi iyi geceler.
Hadi.
İyi geceler hocam.
İyi geceler.
Bak şimdi. Dur bir dakika şunu bir kapatayım. Bak.
Koy seyretme gözünü seveyim o.
Kime geçecek?
Beni de seyret.
Şu Gravity'yi izleyecek değil mi?
Hı.
Önemli anlar yap istersen.
İlkel ilk hani
Sol alttan şey yap. Önemli anlar yap. Sol alttan. Sol altta bak klip şeyi var burada.
Filmmaker gibi bir şey var, klip.
Heh, bak
şu mu?
Aynen ona tıkladığında önemli anlar.
aynen tıkla ona.
Bizim başlamış.
Bak burada dellendiler açtılar bence.
Bence Gauss ilk ellerde bir üçlüsü vardı. Ondan sonrasında açtılar gibime geliyor.
2-0.
Ya ben çok çok kötü oynadım da. Koko 2 vurmuş.
Bu koda sikti orada.
Bak bence buralar normal bak, tamam mı bak.
İzliyor. Hafif izledi Smoke.
Bu mu normal?
Bak beni vuruşu gördün.
Bu mu normal? Normalse siktirsin gitsin kanka.
Fark ettin mi? İlk bir tanesine kilitlendi.
Ha?
Evet direkt baktı amına koyayım.
İşte orayı yani aynen taradı bildiğin reis.
Hadi tesadüf olsun amına koyayım. Siktir hadi.
Bak şimdi.
Taramadı ki direkt.
Benim bu konu ölüş.
Ahmet Satış. Ahmet Satış da gene amına koyayım.
Benim ölüş.
Sen normal ölmüşsün abi.
Bunlar normal. Normal vuruşlar. Hiçbir şey demiyorum.
Ama ne hikmetse üçüncüyü de biliyor yani ama adam. Bak önden önden gidiyor.
Evet.
Hiç CT falan bakmak yok amına koyayım.
Bak şimdi.
Bak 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 bak.
Beni bir yer.
Buraya şuraya bak şuraya bak bak bak. Bak.
Oo.
Amına koyayım ya.
Burada köklemiş aga.
Ölmüyor bu çocuğu.
Bura normal. Bak şimdi bak bak bak. Bura olması lazım. Bak şu benim aga duvardaki.
Bilem bilem görüyorum Gauss.
Gauss.
Evet görüyorum.
Bak şimdi bak. Geriye doğru gidiyor. Bak şimdi. Geriye doğru gidiyor şimdi.
Senden önce beni izlemiş zaten bak.
İzle. Geriye doğru.
Durmuş sanki bir tık.
Ya durmuşunu sikeyim.
Bir tık öyle gösterdi de.
İyi de durmuş da şu anda mı durur insan?
Ya saçma saçma kanka saçma. O adamlar gitme gitme sen siktir et.
Geriye niye gitmiyor oğlum?
Bak bak mermi bak bak mermi. O kadar hit vuruyorum 43 yiyor adam amına koyayım. Toplam 43 kalıyor. Aptal orospunun doğurduğu.
<laughs> Burada çok iyi ölmüş orospu çocuğu. Abone ol. Sikmeyeyim belanı.
Aa. Bak ne hikmetse.
Ses nereden kısıyoruz lan?
Bilmiyorum ki. Onun oyunun ana sesini kısman lazım. Ya kıs istiyorsan sesini. Duymuş mu duymamış mı onlar da önemli. Bak ne hikmetse sana hiç bakmıyor kanka adam amına koyayım.
Bak mesela duymadı. Hiç duymadı orayı.
Duyma ihtimali yok ki.
Ya işte bak burada ben koşarak geliyorum.
Ya o koşarak gelin de.
Normal.
Bir dakika. Bir sol alttan o filigrana tıklasana bir daha.
Neye? Şuna.
Sola at tıkla. Bir geriye çek. Bir geriye çek. Geriye. Orada yarım saat ne yapmış bura?
Şu bir dakika.
Hah, biraz daha geri. Geri geri. Hah.
Oo. Niye durduk yere duvara şey yaptı?
O T bomba T-base'de amına koyayım.
Ha yani. B'ye de gitmiyor ya.
Hile. Bu adam hile. Bu adam hile. Eminim ki hile. Bu adam hile. Niye biliyor musun bak?
Bence de açtı. Şurada açtı baktı. Şurada açtı. Benim B'de olduğumu gördü gitti.
Harbi. Bak burada taba bastı. Haritadan seni gördü. Harita hilesi var.
Aynen.
Tamam mı? Koşa koşa gidiyor. Aynı hareketi ben de hileyken yapıyordum.
Radar hack var.
Aynı hareketi ben de hileyken yapıyordum. Bak yemin ederim sana. Hile bu orospu çocuğu.
%1 milyon kanka. %1 milyon. Yani ya bak her yerde yaparsın. Adamın nerede olduğunu bilmediğin bir yerde şu midin ortasında şu bıçak alma hareketini yapmazsın yani.
Yapamazsın.
Öyle bir mantalite yok.
Bıçak alıp bak bıçak alıp koşuyor. Son kişisin. Bak o da son kişi. Tamam mı? Senin canın 100, kimse vurmamış sana. Hani yerini kimse bilmiyor. Tamam mı?
İşte atlaya atlaya geziyor.
Atlaya atlaya geçiyor. Bak bir de pustuğu yer de saçma. Şimdi seyret. Orada City'den geleceğini biliyor. Belki hepsinden geleceksin.
%100 biliyor.
Belki hepsinden geleceksin abi.
Aynen.
Belki hepsi
Bak
Bak hiçbir yeri
pusun yarım saat.
bir de bak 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 izle.
çeklememiş.
Bak şimdi. Şu saniyeden sonra cross hiçbir şekilde başka tarafa gitmiyor bak.
Evet onu diyorum. Belki hepsinden geleceksin.
Full city.
Orada ama flash attın orada.
Bak full city. Yani. Ama ondan önce de full city.
O flash attı. O ondan önce de full City. Bir kere şöyle hepse bakarmış gibi yapıyor yalandan. Hile orospu çocuğu.
Görüyorum. Videoyu izleyip like atmayanlar var. Onların hepsini... Ben olsam var ya burada hiçbir yeri kilitlenemezdim.
Amına soktum ben gibi.
Apps'e çıkardım. Max Apps'te beklerdim amına koyayım. Olması gereken o. Utanmasa öbürünü de öldürecek amına koyayım.
Aim lock yok. Aim lock yok.
Ya, aim yok yok yok.
Bence hafif aim assist var. Lock değil de assist var.
O şey olabilir. Aim assist olabilir evet.
Bak bak bak. Orospu çocuğu seni. Ben orayı var ya 2-3 defa çek dedim. Üçüncüde çıktı eleman.
Vuruyorum vuruyorum ölmüyor orospu çocuğu. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor hiçbirisi. Bak şimdi önünde smoke var. Ha kimseyi vuramamış burada.
Yok.
Bu kim? Neco ama.
Kanka yapabileceğim ne var amına koyayım?
Yok yok.
Seni duydu ama.
Beni duyar. Ama bu kadar bu arada bu kadar erken duymadı. Gene erken döndü orada. 3. Burada benim ekranımdan da seyret tamam mı? Bak bu roundu unutmayın. Kaçıncı round? 9-8. Bak 9-7. Pardon 8 8'i seyret bir.
Şurada sizin adamınız mesela yo yo şöyle kanka bak şimdi arkadaş çatışmaya başlayacak tamam mı?
Arkadaşını bilerek baitliyor çünkü yerleri biliyor zaten.
Hı.
Birazdan. Smoke geçti.
Burada kimi öldürüyor? Beni mi öldürüyor?
Yo, öldürmüyor. Bak seni öldürüyor da bak şimdi.
Hı.
Flash attı. Çatışmaya çıkıyor değil mi? Bak şimdi adamın yaptığı harekete bak kanka.
Hı.
Nereye bakıyor? Bir saat yani bu ne kadar saçma bir şey oğlum.
Baitliyor baitliyor bu orospu çocuğu hile amına.
Ya arkadaşına infoyu verdi, dedi ki benimki belli olmasın senden info almış gibi davranayım dedi, önden çık dedi. Bak %100 yaşanan senaryo.
Hı.
Burada öldüm ya öldürdüm ben burada.
Allah Allah duvara daha fazla bak orospu çocuğu.
Bir şey yapmadı lan zaten, sakin. Aa bura önemli. Aynen kanka.
Bak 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 bak.
Beni direkt smoke'tan öldü. Orospu çocuğu. <laughs>
<laughs>
Ya siktir git ya.
Bura normal. Ama bak şu normal değil.
Ha, Neco'ya da vurdu. Neco'yu da vurdu.
Bana vurduğu normal değildi.
Arkası ne alaka oğlum? Yapma gözünü seveyim ya.
Yorum at lan. Seri.
Bunda Hı hı. Bak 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 bak. Ne hikmetse ne hikmetse timing'e bak amına koyayım.
<laughs>
Oldu timing amına koyayım.
Bak koşuyor. <laughs> Bir insan niye koşar kanka amına koyayım ya.
Son turu seyretmeye gerek yok zaten amına koyayım.
Bak baba.
Ne?
Ne yaptı o?
Hafif bir kilitlendi gerizekalı yanlışlıkla.
Ne alaka?
Lag girdi büyük ihtimal ona, biliyor musun orada?
Belki o da olabilir bak. Ama bir izle bir.
Kanka ne alaka, öyle lag mı olur?
Lag'ın benimle bir alakası ol. Bu arada mermi direkt bana mı geliyor, bana mı öyle geldi?
Bak bak bak, şurayı bir izle.
Duvar arkasına.
Bak şimdi bak.
Bak. Aa, sana geliyor. Mermi sana geldi. Duvar arkasındaki.
Aptal orospu çocuğu. Aptal orospu çocuğu.
Sana kilitlendi aga.
Orada lok açmış büyük ihtimal. Bir 9-8'e getirsene round'u. Siktir et burayı. 8 aynı 8-8'di pardon. 8-8. Bir benim gözümden seyret.
8-8 ne?
Bana gel. Bura bura bak şimdi seyret. Ha bak burayı seyret şimdi. Bak benim mermilere bak nereye gidiyor. Bak şimdi. Burada Neco önüme geliyor. Benim mermiye bak amına koyayım.
Ne?
Görüyor musun?
Oha.
Öl.
Mermiye bak. Burada sen normalde ölmüyorsun amına koyayım.
Oğlum bir...
Hani olan şeyi söyleyeyim, ölmüyorsun orada.
Kick'teki yayınlarımın ham halini veyahut yayın tekrarını izlemek istiyorsanız açıklamalar kısmında bulunan ya da buraya koyacağım Kick adresime giderek izleyebilirsiniz. Teşekkürler.